Selam arkadaşlar, ben Cem Dogan. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün karşınıza Dead in the Tombstone filmin Steelbook'uyla bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet, filmden birazcık bahsedelim. Daha sonra Steelbook'u detaylı bir şekilde sizlere göstereyim. Dead in Tombstone iki bin on üç senesinde Universal Picture'ın yan kuruluşu olan Universal on dört kırk ya da bin dört yüz kırk Entertainment tarafından yapımı üstlenen, e, ve iç piyasa yani ev sektörü için, ev video tarzında sektörü için üretilmiş bir konusu, konuyu alan, e, yani üretilmiş bir parça. E, konusu da, e, western korku karışımı bir filmle karşı karşıyayız. Bu filmin yönetmenliğini Hollandalı Roel Reiné üstlenirken kendisi genellikle ev içi tüketim videoları filmleriyle tanıyoruz. Birçok devam filmi de imza atmış olan yönetmenimiz T V serileri yani, e, dizileri, televizyonda çıkan dizilerinde içinde bolca aranan biri. Yani birçok dizide yönetmenlik üstlenmiş kişi. E, kendisi düşük bütçeli yapımların en fazla iş çıkartma konusunda tanınıyor ve karşımıza da ne yazık ki şöyle olağanüstü bir sinema yapımıyla çıkamamış şimdiye kadar. E, başrollerde ise karşımıza Steelbook'un üzerinde de kendisini gördüğümüz, ben kendi tabirimle Çirkinler Kralı Danny Trejo. E, B-movie yani ikinci sektörde, e, s-, filmlerde aranan kahramanı diyebiliriz. Çirkinler Kralı. Kötü rolde de çok görüyoruz. İyi karakteri de oynadığı birçok filmlerde var. Gerçekten kendisi, e, benim, e, şöyle diyebilirim, Charles Bronson'un, e, peşinden gelmiş en iyi, e, Çirkinler Kralı diyebilirim. Ama tabii ki Charles Bronson'la oyunculuk konusunda, e, karşılaştıramayız ama kendisi de, e, kendine bir isim edinmiş bu sayede. Ve tabii ki bu filmde bir de, e, bir zamanların jönü olan Mickey Rourke'u da görebiliyoruz. Kendisi bir zamanlar yakışıklı adamıydı. Şimdi o da bir çirkinler kralı oldu. Bu iki ismin ile seyirciyi ekran başına çekmeyi başarıyor tabii. Bu iki filmin iki başrol karakterinin bir, e, filmde oynaması bizim için yeterli gibi gözüküyor seyretmek açısından. E, film daha çok ağırlıklı bir intikam duygusuna odak olarak karşımıza çıkıyor. E, senaryo ve kurgusu itibariyle yeni bir şeyler katmasa da korku ve western janrının harmanlayan yapım oyuncu kadrosu ve aksiyon sahneleriyle işi idare etmeyi başardığını da söyleyebiliyoruz. E, beş nokta iki milyon dolar gibi düşük bir bütçeyle çekilen yapım yapımcıları mutlu etmiş ol-, olacak ki iki bin on yedi senesinde de Dead Again in Tombstone adlı bir devam filmi var. Bunu da şunu da söylemem gerekir ki maalesef seyretmedim. Evet, şimdi elimdeki parçaya gelecek olursak sizleri fazla oyalamadan, e, bunu İngiltere'den Zavvi nokta com'dan sipariş ettim. Ve şu anda da halen, e, Zavvi nokta com'da var. Uygun bir fiyata, e, temin edebilirsiniz. E, güzel bir mat zemin üzerine, e, parlak desenleriyle kapak oturtturulmuş. Burada, e, başrol karakterimizi görebiliyoruz ve yazı mazı yok. Bu da değişik bir tarz olmuş. Güzel bence. Böyle arka kapak tarzına geçersek burada da, e, simgemiz, haç simgemizin ters dönmüş haliyle görebiliyoruz. Şöyle açacak olursak bir bütünlük iddiasıyla kan sıçramış buraya. Evet. Spine'ımız dediğimiz raftaki duran şeyi Dead in Tombstone'u görebiliyoruz. Arka kapak dediğimiz gibi ve iç tasarıma geçecek olursak burada da disk tasarımımızı görebiliyoruz. Ve içeride de siyah beyaz başrol karakterimizin resmini görebiliyoruz. Şuraya da daha geçici, buraya da da Mike Rourke'un resmi olsaydı çok daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Ee, dil seçeneklerine gelecek olursak İngilizce beş nokta bir, Fransızca, Almanca, İtalyanca ve Japonca dilleri seçeneği sahip. Maalesef Türkçe bir dil seçeneğe sahip değil diskimiz. E, altyazıda da maalesef Türkçe altyazı desteğine sahip değil. Birçok dil varken Türkçe yok. E, özel seçenekleri geniş, kapsamlı. Yani burada da detaylı making of'lara, filmle ilgili röportajlara sahip. Bunu da burada görebiliyorsunuz. E, dediğim gibi e, şu anda bu Steelbook'un piyasa değeri seksen T L civarında seyrediyor. Yani uygun bir Steelbook için. E, isteyenler zavvi nokta com'a girip buradan sipariş edebilir. Son parçalar duruyor. Gerçekten de uygun bir fiyata siz de temin edebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet. Şimdilik bu kadar. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.